Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P L S'de Adana Demirspor kariyerimize devam edeceğiz. Bu ikinci bölüm olacak. Ee, üçüncü ligden başlayıp birinci Süper Lig'e kadar devam edeceğiz ve Süper Lig'de şampiyon olmaya çalışacağız. Şimdi öbür maçımız kime karşı? Menemen Spor'a karşı. Menemen Spor'un Menemen Spor şu an ligde altıncı sırada bir puanı var. Şimdi maça geçelim. Menemen Spor maçı. Kadrolar böyle. Başlayalım. Onlar başlıyorlar maça. Yusuf baskıla kaçıyor. Geçen maç çok iyi oynamıştı Yusuf. Ve Yusuf aldı. Yusuf gidiyor. Yusuf çalımlarını attı. Yusuf ara pasını yolladı. Tavit ah be. Yetişemedi Tavit ona. Taygun. Taygun ara pası Tavit'e. Tavit. Tavit. Oliver. Bastırıyoruz. Bastır bastır. Mustafa. Mustafa kapı topu Mustafa. Olmadı. Kadın. İndir Oliver topu. Hayır. Tamam. Tamam. Verdi arkasını. Yusuf şimdi ilerliyor. Yusuf. Yusuf. Yusuf'tan Tavit'e. Tavit. Tavit çalımlarını attı. Tavit top kaldı kendisinde. Tavit çok güzel ilerledi. Tavit atamadı. Baskı gene. Çok güzel girdi araya ama kapamadı topu. Bizde kalsın. Mbappe. Kalkın çocuklar. Yapmayın. Yapma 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 yapma. Son anda yırttık. Yapma yapma. Allah yeter sizde. Korner. Kullansınlar bakalım. Atabilecekler mi? Atamayacaklar. Diye umuyoruz. Atamadılar. Fakat kaptılar. Out. Pası verdi şimdi Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf. Yusuf çalımını attı. Yusuf. Yusuf.
Kap Mbappe onu. Yasin Mbappe. Yusuf şimdi gidiyor. Yusuf ara pası istedi. Ara pasını vermek istedi daha doğrusu. Torukan Ender'de kaldı. Ender'den bir ara pası. Yusuf aldı. Yusuf ortada hiç kimse yok. Tabii gördü. Kaptırdı tabii. Tay. Gun. Hayır. Kocaoğlu korkmayın lan şunu artık. İsmail. Yusuf. Yusuf tabire geçmedi top. Mbappe baskılıyor şu an. Henry. Mustafa güzel kesti. Mustafa. Faul kazanıyor. Ya oğlum atacaklar ya. Sen şurada tutayım ya. Orta açtı. Yapma be. Hadi. Ah be. Nasıl girer ya? Kurtarıyordum az kalsın ya. İlk yarı sıfır bitti. İkinci yarıya hemen geçiyoruz. Tavi'den Yusuf'a. Pardon Yusuf'tan Tavi'den. Menemenspor iyi bir takım ama bu maçı kazanmamız lazım. Taygun ara pası Tavi'de. Alır atar onu benim bildiğim Tavit. Gol! İşte bu. Yani beraberlik aldık. Padang. Faul kazandık. Orada gördüm. Boş orada. Mustafa. Mustafa gidiyor. Mustafa. Hmm. Mustafa kafa topu. Mustafa aldı. Mustafa arapası kötü. Torukan aldı topu. Torukan kaptırdı. Taygun, Taygun kaptırmayın. Kaptırmayın onu. Kaptırmayın onu. Orta. Tavit. Ah be. Bir ihtimal girecek bu goller.
Taygun'dan ara pası geçmiyor. Dorukhan engelledi. Şimdi Dorukhan gidiyor. Dorukhan bastırıyor. Dorukhan. Dorukhan girdi araya. Dorukhan. Yusuf. Gol. Helalsin Yusuf. Evet, devam edelim maçımıza. Yusuf al onu. Yusuf al onu. Baskılarsan alırsın. Yusuf. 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 Ah be. Ah ne oluyor dedim bir an ya. Ama Mbappe, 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 Mbappe. İsmail gir araya, helalsin. Dorukhan ara pası geçmedi. Padu oraya girdi. Engelledi Mustafa. İsmail yapmayın şunları ya. Hadi kırmızı kart mı? En iyi defans gitti. Kapatı bu Dorukhan. Ne yapıyoruz ya? Son dakikalarda olmuyor. Hayır. Hayır ben selekte basacaktım. Penaltı mı yine ya? Helalsin. Ne yapıyor oğlum? Penaltıyı kurtardık. İsmail baskıla. Mustafa sen baskıla bir de. İsmail gir araya. Bakın hayır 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 hayır. Kaleci. Tavit. Tavit geçti. Girdi. Tavit. Endri. Endri aldı gidiyor. Endri atamadı. Son dakikalar hocam bitirecek. Bitir hocam. Bitir hocam usta yapacak. Bitti. Kazandık. Menemen Spor bir, Adana Spor iki. Tavit attı, Yusuf attı. Padova kırmızı kart gördü. Taygun sarı kart gördü. Onlarda da O'Brien penaltıdan attı golü. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi. Yendik. Kocaeli bir bir beraber kalmış. Manisa üç sıfır yenmiş. Eskişehir Erzincan sıfır sıfır. Sarıyer iki, Düzyurt bir. Hala birinci devam ediyoruz. altı puanla. Namağlup. Tabii namağlup Balıkesir, Erzincan, Sarıyer, Eskişehir de var. Bir sonraki maçımız kimle olacak? Bir sonraki maçımız Düzyurt'ta karşı olacak. Düzyurt ligde dokuzuncu sırada sıfır galibiyeti var. İki maçı da iki maçı da kaybetmiş. Eksi üç avarajı bulunuyor. Düzyurt Sarıyer'e yenilmişti. İstatistiklere bakalım. Gol kralı Yusuf Şah. dört golle. Başka Tavid bir gol var. Asist kralı da Ereber yok. Hiç kimse yok bizden. Kurtarışlarda da Zaruttin var. Adana'da bizden beş kurtarış yapmış. Sarı kartlarda bizden Taygun. Kırmızı kartlarda da bizden Padova var. Ee, böyleydim. Ee, üçüncü bölüm hangi gün gelir bilmiyorum. Üçüncü bölüm büyük bir ihtimalle pazartesi günü gelir. Ee, gelmese de perşembe günü gelir arkadaşlar. Ee, neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.